Yayındasın yayın.
Şu an seninle aynı karakteri aldım, görüyor musun? Aynı kostümle aynı karakter. Gecikme var mı Mustafa? Yayında.
Ne?
Yayında gecikme var mı?
Ne? Yok.
Tamam o zaman.
Başla.
Yalnız ben çift hesaplaşma oynayacağım ya. Onda daha çok kupa veriyor ya.
Şey oynayak. Bu haritayı oynayak.
Ya tamam hadi bunu oynayalım o zaman.
Yayın başladı. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta 10.000 kupa alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Abicim salın beni bir ya. Şu anki yayınım yok mu? Şu olabilir. Şu anki yayınım yok mu? Olabilir. Gecikme var yayında. Nasıl olmuyor?